Arkadaşlar 2 saattir kayıttayım sanıyorum. Kayıtta değilmişim, sinirim bozuldu. Ya bekle lafımı bitireyim ya. Ne? Şaka şaka oğlum. Hayır şaka yaptım. Gel buraya, gel buraya. Of, astronomi tanımıyorum bu kim ya? Allah Allah. Ah. Tövbe estağfurullah. Neyse. Arkadaşlar bugün bir sürü görevim kalmış. Onları bitireceğiz. Genellikle bende bu kadar görev kalmıyor ama neyse. Yapacak bir şey yok. Zaten hep görevlerimi hepsini bir anda yaptığım için öyle oluyor. Sevmedim. Seninle 5 tanecik düşman yok edeceğiz kardeşim. Çift hesaplaşmaya hemen giriyoruz ve şu an 11 kişi öldürmüşüm değil mi? Evet, 11. Uy, abi soğuk. Soğuk, üşüdüm. Neyse. 4 kişi öldürmemiz gerekiyor. 4 kişi. 3 kişi öldürürsem yemin ederim sinir krizi geçiririm. Çünkü sadece bir kişi daha. Düşünsenize onu da şey son saniyede bu takım canımız, takım arkadaşımız vuruyormuş ona ve onun öldürdüğü sayılıyormuş. İşte tam sinir krizi geçmelik. Evet, gerçekten öyle. Bu arada bazen böyle çok kötü şanslara da çok şansım hiç güzel olmayabiliyor. Gerçekten çok kötü denk gelebiliyor işte. Ama buradaki en kötü şey kısa menzilli olmak. Herkesin uzun menzilli olduğu bir yerde kısa menzilli olmak en kötü şey. Özellikle hep ortada kaldığımızda. Abicim git ya, sen de çok uzun vuruyorsun ha. Şimdi 2 kişi öldürdüm ben şimdiye kadar, öyle biliyorum. Ya hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek de istemiyorum çünkü bütün yüklerim gider ve güçsüzleşir. Git git git. Hayır, kaç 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 kaç. Ortada kaldık. Al sana Cenito. Evet, öldürün beni. Sıkıyorsa öldürün.
Allah'ım bir gidin ya. Git kardeşim git. Oo! Ama canım az olmasaydı şuna ölmeyecektik ya. İki kişi öldürmüşüm. Sakinim, sakinim. Bağırmamak için kendimi zor tutuyorum şu anda. Bu arada sesim çok huysuzca geliyor. Bu arada sesimde değişiklikler yapacağım. Yani benden garip grup sesler çıkarsa şaşırmayın. <laughs> Mesela bunun gibi. Aynı bunun gülüşü gibi. Tırnaklarını görüyorum. Neyse. Böyle çok fazla ses yapmayı da şey yapıyorum çünkü şu an sabah ve yani oldukça sessiz. Ama tabii ki de ben bu videoyu öğlende yayınlayacağım için. Oo, beleşe iki tane. Neyse. Of, o meşhur şarkı geldi bize. Hayır, ben ama vurmak istemiyorum onu ya. Mesela onu kendime basacaktım. Adamın üzerine gidecektim böyle. Ondan sonra o bana vuracaktı. Ben ölecektim. Giderken bir daha doğacaktım. Onu öldürecektim. Evet, 4080 can bastığımıza göre canavarımız takım arkadaşımıza. İki tane şey aldım zaten ki. Gel buraya oğlum. Nereye gideceksin kiş? Al sana. <laughs> Canınız olması benim suçum değil. Yani ne yapayım, Allah Allah. Efsanevi istiyorum ama ben. Kredi geldi. Güzel. Güzel. 500 kredi daha. 100 kredi daha. Ay ben XP'ye kredi demeye başladım. Gerçekten bende beyin kalmadı. Yani çıldırdım ya. Astronomi. <laughs> Arkadaşlar hani okulda susalım diye 1 2 3 tıp diyorlar ya.
Espriyi unuttum ya. Tıp bir şey diyorlardı. Sen tıpsın, ben de bilgisayar mühendisliği falan diyor. Öyle bir şey işte. Boş ver. Boş verelim, boş verelim. Bu arada bazen böyle garip sesler çıkardığım için mikrofona yaklaştığımda daha garip ses olabiliyor, değil mi? <laughs> Daha garip ses olmasını istiyorum. <laughs> Tik. Ben de kapalı olduğu zamanlarda tike tikim var diyordum. Ne kadar güzel bir espri değil mi? Öf, tik de ama çok ince vuruyor böyle. Alanı böyle... Of, ne diyorum ki? Ben tank ve alan kontrolü karakterleri çok seviyorum. Ne diyelim alan kredi diyorum. Artık ağzım krediye nasıl alıştıysa yüke kredi diyorum, XP'ye kredi diyorum. Yani her şeye kredi diyorum artık maalesef. Ya ama bu Bibi benim üzerime geliyor. Ben Emz'in aşkı. Emz'ime aşık mı oldu? Kıyamam ya. Bu arada Emz de senden hoşlanıyor tatlışım. Emz senden hoşlanıyor. Ben Emz'in amcasıyım ve buna izin vermek istemiyorum. Bibi yine mi geldin lan? Cik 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 cik. Benim kardeşimde Bibi var ve buna çok sinir oluyorum. Aa, fark etmeden oyunu bitirdik. <laughs> Oyunu bitirdik derken maçı bitirdik demek istedim. Şimdi çok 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 garip bir gülüş yapacağım. <laughs> Oldu mu? Üstünde çalışmam gerek. Hoş geldin. Hiçbir şey kulübe katıl. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi ismi boş bunun ya. İsmi boş. Ne?
Oyuna para falan mı yatırdın? Şaka yapıyorsun herhalde, değil mi? Bu baz bende bile yok. Ve karakterleri çok düşük kupada. Ah. Bana neyi hatırlattı? Oyuna ilk başladığım zamanları hatırlattı. Aga be. Sezonlardaki etkinliklerden sürekli böyle şey ya, katılamıyordum sezon etkinliklerinde başladığımda. İşte o yüzden üzülüyordum. Mesela kardeşim 2 yıldır oynuyor galiba. Evet, 2 yıldır oynuyor. O katılabiliyor, ben katılamıyordum. Çünkü yani ben de eskiden oynuyordum tabii telefonda. Ama işte yeni tablet alınınca öyle yeni hesap açmak zorunda falan olduk. Hani diyorum ki karakterinin az olması çok kötü bir şey. Gitsene oğlum. Şimdi ben neden durduk yere ilk başladığım zamanları anlattım ki ya? Ama olmaz böyle şey de. Üstü. Ben kendimi de doğacağım sandım. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.